Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 8. sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizin 2. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı 1. senaryoya göre bu sınavımızda 8 tane sorumuz var. Öncelikle sizlere sorularımızın PDF'ini bu şekilde gösteriyorum. Sizler videoyu durdurarak sorularımızın cevaplarını öncelikle kendiniz bir cevaplayın. Bir kağıda yazın ya da zihninizden cevaplayın. Videonun devamında sorularımızın tüm cevaplarını, doğru cevaplarını sizlerle paylaşacağız. Tüm derslerimizde bu yazılılarda bu şekilde bir yöntem deniyoruz. Öncelikle sorularımızın PDF'ini sizlerle paylaşıyoruz. Sizler sorularımızı görün, cevaplarınızı verin, ekranı durdurun. Akabinde videonun devamında da doğru cevaplarla sizin verdiğiniz cevapları karşılaştırın. Eksik konularınızı kanalımızdan bu dersimizin videolarını izleyerek tamamlayabilirsiniz. Evet, 8 tane sorumuz bu şekilde. Doğru cevapları vermeye başlayalım. Birinci sorumuz. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Sizden önceki toplumlar güçlü ve soylu biri suç işlediğinde ona dokunmazlar. Zayıf ve fakir biri suç işlediğinde ise hemen onu cezalandırırlardı. Allah onları bu yüzden helak etti. Allah'a yemin ederim ki kızım Fatıma bile hırsızlık yapmış olsa onun da elini kesmekten çekinmezdim. Verilen hadisi Peygamberimizin adaleti sağlamada ortaya koyduğu ilkeler açısından değerlendiriniz. Evet. Burada bir Mekkeli zengin kadın bir hırsızlık olayına karışıyor. Ancak ailesi itibarlarının gitmemesi, rezil olmamak için Peygamberimizden o kadının affedilmesini istiyor. Ama Peygamberimiz kendi kızı dahi suç işlese muhakkak cezalandıracağını, adaletten vazgeçmeyeceğini söylüyor. Yani Peygamberimiz yönetici olarak her zaman adaletli davranmayı kendisine ilke ediniyor. Allah'ın emirlerine uygun şekilde hüküm veriyor. İnsanlar arasında fakir zengin, kadın erkek, güçlü zayıf, Müslüman gayrimüslim ayrımı asla yapmıyor. Yine Peygamberimiz yönetimi altında bulunan tüm insanlara karşı adil davranıyor. Onların hak ve hukukunu gözetiyor. İşte bu olay bize örnektir. Bir gün Mahzumoğulları kabilesinden bir kadın hırsızlık yapıyor. Bu kabilenin ileri gelenleri Peygamberimizin çok sevdiği Üsame bin Zeyd'i Resulullah'a göndererek ondan kadının cezalandırılmamasını, affedilmesini istiyor. İşte Peygamberimiz onların bu isteğine çok kızıyor ve yukarıdaki hadisi söylüyor. İkinci sorumuz, sosyal sorunlar karşısında Peygamberimizin çözüm yöntemlerine bir örnek vererek açıklayınız. Peygamberimiz hem peygamberdir hem de devletin başkanıdır ve dolayısıyla pek çok sorun önüne geliyor. Peki onları nasıl çözüyor Peygamberimiz?
Allah Resulü mallarını ve mülklerini Mekke'de bırakıp hicret eden ve hayatlarını sürdürmek zorunda kalan, Medine'de sürdürmek zorunda kalan Mekkeli her bir Müslümanı Medineli bir Müslümanla kardeş yapıyor. Düşünün, Mekke'de doğmuşsunuz, eviniz, tarlanız, eşyalarınız Mekke'de. Ancak Müslüman olduğunuz için sizi kovuyorlar Mekke'den. Medine'ye gidiyorsunuz, hiçbir şeyiniz yok. İşte Peygamberimiz muhacirlerle ensarı kardeş yapıyor. Buna muahat deniyor. Kardeşlik anlaşması. Böylece Medineli Müslümanlar Mekke'den hicret eden Müslümanlarla evlerini, yiyeceklerini ve sahip oldukları mallarını paylaşıyorlar. Bu sayede hicret eden muhacirler iş ve güç sahibi oluyorlar. Barınacak, kalacak bir yere kavuşarak muhtaç olmaktan, rezil olmaktan kurtuluyorlar. İşte Hazreti Peygamber bu gibi uygulamalarla Mekkeli Müslümanlarla Medineli Müslümanların kaynaşmasını sağlıyor. Müslüman arasındaki dostluk ve kardeşlik bağlarını da güçlendiriyor. Ve Peygamberimizin Medine'deki kardeşi de Hazreti Ali'dir. Onu da unutmayın. Üçüncü sorumuz, insan için ancak çalıştığı vardır ayetini Peygamberimizin çalışma hayatı açısından yorumlayınız. Evet, sağlığımız, gücümüz, kuvvetimiz yerindeyse, bir de işimiz varsa alın teriyle çalışıp rızkımızı kazanmalıyız. Dilencilikten daima çalışmak iyidir, değil mi? İşte Peygamberimiz hayatı boyunca çalışmayı, geçimini kendi elinin emeğiyle kazanıp helal yollardan sağlamayı kendisine ilke ediniyor. Çocukluk yıllarında Peygamberimiz biliyorsunuz doğmadan babasını, 6 yaşında annesini, 8 yaşında dedesini kaybediyor ve amcası Ebu Talib'in yanında kalıyor. Ebu Talip de fakir birisi, Peygamberimiz işte çobanlık yaparak amcasına destek oluyor. Yine amcalara birlikte ticaret yolculuklarına çıkıyor, çalışarak aile bütçesine katkıda bulunuyor. Gençliğinde Hazreti Hatice'nin ticaret kervanının sevk ve idaresini üstleniyor. Çalışkanlığı, ticari dürüstlüğüyle herkesin sevgisini ve takdirini kazanıyor. Biliyorsunuz Hazreti Hatice'nin kervanındaki göstermiş olduğu başarıdan dolayı Hazreti Hatice Peygamberimize evlilik teklifinde bulunuyor. Allah Resulü ailesinin yiyecek, içecek ve giyecek gibi temel ihtiyaçlarını çalışarak temin etmiştir. Her zaman için insan için ancak çalıştığı vardır ayetini kendisine ilke ediniyor. Çalışmanın dilenmekten hayırlı olduğunu işte bizlere bu örnek olaylarla gösteriyor. Dördüncü sorun, sevgili Peygamberimiz tembelliği, başkasının sırtından geçinmeyi ve dilenmeyi hoş karşılamamıştır. Müslümanları çalışkan ve üretken olmaya teşvik etmiştir. Sorumuz, çalışmanın önemiyle ilgili bir hadis meali yazınız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın sözlerine ayet denir. Peygamberimizin işte Kur'an-ı Kerim'i açıklayan sözlerine de hadis denir. Hadisin Türkçesini, mealini istiyoruz.
Peygamberimiz bir hadisinde iki günü birbirine eşit olan ziyandadır buyurarak çalışmanın, üretken olmanın, zamanı en iyi şekilde değerlendirmenin önemini vurgulamıştır. Dolayısıyla 5. sınıftaki bilginizle 6. sınıftaki bilginiz denk değildir. 7'de daha da ilerlediniz. 8'de artık ortaokulun tüm derslerini en güzel şekilde öğrendiniz ve inşallah yakında LGS'ye gireceksiniz. Peygamberimiz başka bir hadisinde de şöyle buyuruyor. Sizden herhangi birinizin sırtına bir bağ odunu yüklenip satması dilenmesinden daha iyidir. Günümüzde pek çok yerde işte otobüs duraklarında, ışıklarda, camilerin önlerinde dilenciler görürsünüz. Bunlar dilenci değil soyguncudur. Bunu dilenciliği meslek haline getirmişlerdir. O yüzden onlara para vermemek lazım. Onları bu tembelliğe alıştırmamak lazım. Kur'an-ı Kerim'de gerçek dilenciler yüzlerinin kızarmasından dolayı, utançlarından dolayı fakirler evlerinden dışarı çıkmazlar buyurur. O yüzden Müslümanlar kendi fakirlerini kendi bulup onlara yardımlarını yapmalıdır. Beşinci sorumuza Peygamberimiz örnek alarak çevreye karşı sorumluluklarımız nelerdir? 4 tane örnek yazınız. Evet, çevre Allah'ın bizlere bir emanetidir. Nasıl ki evlerimizi, arabamızı, iş yerlerimizi temiz tutuyorsak, onları en güzel şekilde koruyorsak, çevreyi yani doğayı, parkları, piknik alanlarını, ormanları, denizleri, nehirleri de en güzel şekilde korunmamız gerekir. İşte çevreyi kendimize Peygamberimize örnek alırsak, çevresindeki canlılara Müslümanlar iyi davranmalıdır. İnsanlarla iyi geçinmelidir. Merhamet sahibi olmalıdırlar. Örnek bir şekilde yaşamalıdırlar. Çünkü Peygamberimiz tüm canlılara merhametli davranmıştır. Tüm insanlarla iyi geçinmeye gayret etmiştir. Peygamberimiz merhamet sahibidir. Taif'te taşlamalarına rağmen onlara dua etmiştir, beddua etmemiştir. Ve yaşantımız öyle bir yaşantı olacak ki Peygamberimiz gibi üsve-i hasene, güzel bir örnek olarak çevremize gösterileceğiz. Altıncı sorumuz, beden, elbise ve çevre temizliğini bir bütün olarak gören Peygamberimiz temizliği imanın bir parçası olarak nitelendirir ve şöyle buyurmuştur. Temizlik imanın yarısıdır. En-nezafetü minel iman. Yukarıda anlamı verilen Peygamberimizin tabiat sevgisi ilgili hadisini açıklayınız. Peygamberimizin pek çok hadisi vardır. Temizlik imandandır, temizlik imanın yarısıdır şeklinde. Peki Peygamberimizin tabiat sevgisi çerçevesinde hadisi nasıl açıklayacağız? Bizler her konuda Peygamberimize örnek alırız. İşte Peygamberimizin çevreyi temiz tutma, çevreyi koruma konusundaki uyarılarını her zaman dikkate alacağız. Dört bir yanı güzelliklerle dolu olan cennet vatanımızı, ülkemizi seveceğiz, koruyacağız. Bunun için tabiattaki güzelliklerin değerini, kıymetini bileceğiz.
Ağaçlara, park ve bahçelerdeki çiçeklere, yeşil alanlara zarar verebilecek davranışlardan uzak duracağız. Ve daima ağaçları dikmeye, ağaçları sulamaya, ağaçları büyütmeye, çevremizi güzelleştirmeye önem vereceğiz. Başta evimiz ve okulumuz olmak üzere yaşadığımız yerleri, parkları, piknik alanlarını, akarsuları, denizleri temiz tutmaya gayret edeceğiz. Çöpleri çöp kutularına atacağız. Çevreyi temiz tutmanın kişi ve toplum sağlığı açısından çok önemli olduğunu bileceğiz ve insanlara bunu anlatacağız. Ülkemizin doğal güzelliklerini korumanın, çevre sorunlarına karşı duyarlı olmanın vatanımızı sevmenin bir gereği olduğunu unutmayacağız. Unutmayın, çevreyi temizlemek bizim görevimiz değildir. Ancak çevreyi kirletmemek tüm insanların sorumluluğudur. Hiç kimse yere çöp atmasa ülkemiz cennet vatan olur. Evet, 7. sorumuz. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Dünyadan da nasibini unutma. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet meali veriliyor. Meali verilen ayeti Peygamberimizin hayatındaki dünya ve ahiret dengesi açısından değerlendiriniz. Biliyoruz ki biz bu dünya imtihan yeri, geçici bir dünya. Asıl yurt ahiret yurdu, ebedi cennet ve cehennem var. Peki bu ayetimizi nasıl değerlendireceğiz? Peygamber Efendimiz hayatı boyunca dünya ve ahiret dengesine çok büyük önem vermiştir. Peygamberimiz din ve dünya işlerini bir denge ve uyum içinde yerine getirmeyi kendisine ilke edinmiştir. Peygamberimiz bir yandan insanları İslam'a davet edip peygamberlik görevini tebliğ yerine getirirken diğer yandan da geçimini sağlamak için çalışmıştır. Ailesine zaman ayırmıştır ve Medine'de devlet başkanı olarak görev ve sorumluluklarını yerine getirmeyi ihmal etmemiştir. Yani bizler yarın ölecekmiş gibi ahiret için, hiç ölmeyecekmiş gibi de dünya için çalışmaya gayret edeceğiz. Asla ümidimizi kesmeyeceğiz, asla pes etmeyeceğiz, asla isyan etmeyeceğiz. Rabbimiz bize sağlık verdiği sürece, ömür verdiği sürece, ecelimiz gelene kadar bu dünya için helalinden, temizinden çalışıp kazanıp çocuklarımıza, kendimize rızkımızı elde edeceğiz. 8. sorumuz, yarım hurma ile de olsa cehennemden korunun. Eğer bunu da bulamazsanız güzel bir sözle korunun. Güzel söz söylemek sadakadır. Peygamberimizin verilen hadisini infak ve sadaka açısından yorumlayınız. Şimdi İslam'ın şartı 5 biliyorsunuz. Kelime-i şehadetten sonra namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek var. Şimdi zenginler zekat ibadetiyle yardımlaşmayı yerine getiriyorlar. Mallarının %2,5'unu, 40'ta birini fakirlere veriyorlar. Peki fakirler nasıl sevap kazanacaklar? Zenginler zekat vererek. İşte fakirler için de Sadaka vardır. Hem maddi hem manevi yapılan tüm güzel işler sadaka olarak değerlendirilir. Yapılan her iyi güzel iş sadakadır. Peygamberimiz öyle nitelendiriyor. İmkanımız varsa muhtaçlara para yardımında, gıda yardımında bulunabiliriz. Küçük de olsa 5 lira, 10 lira, 20 lira sadaka verebiliriz. Peygamberimiz sadakanın kapsamını çok geniş tutuyor. Fakirlere yardım etmekten güzel söz söylemeye kadar her şey sadakadır. İnsanlara karşı güler yüzlü olmaktan, iyiliği emredip kötülüğe engel olmaya çalışmak sadakadır. İşte tüm bu güzel davranışları zengin fakir ayırt etmez, herkes yapabilir. Dolayısıyla yapmış olduğumuz tüm güzel işler sadaka olarak değerlendirilir. Şu anda sizler sınavlara çalışarak bilgi ediniyorsunuz. Sadaka sevabı kazanıyorsunuz. Arkadaşlarınızın anlamadığı soruları çözmede yardımcı oluyorsunuz. Sadaka sevabı kazanıyorsunuz. Sınıfınızı temiz tutuyorsunuz. Sadaka sevabı. Annenize babanıza yardım ediyorsunuz. Sadaka sevabı. Dolayısıyla sevap işlemeye devam edin. Sağımızdaki kiramen katibi meleği biraz yoralım. Bol bol bize sevap yazsın. İşte ebedi yurdumuz cennete ulaşmak için yardımlaşmakta bizim için çok büyük fayda vardır. Evet sevgili arkadaşlar, cevaplar bu şekilde. Sizler kendi cevaplarınızla karşılaştırın. Eksiğiniz varsa o konularımıza bir daha göz atın diyor. Yeni derslerimize görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.